Mültecilerin eğitimine ilişkin bir kriz yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre mülteci çocukların neredeyse yarısı okula gitmiyor ve son zamanlardaki gelişmelerle bu sayı artmaya devam ediyor. Dubai'de yer alan Muhammed bin Raşid Küresel İnisiyatifi bir fark yaratmak ve hayat değiştirmek için kararlı bir şekilde Dijital Okul projesini hayata geçirdi. Dijital Okul önümüzdeki 5 yıl içinde 1 milyon mülteci çocuğu okulla buluşturmayı planlıyor.
The Digital School is a humanitarian initiative launched by His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum as part of an effort to try to educate those who are really left behind because of the pandemic and pre-pandemic, and offer them an ability to actually go to school using digital means.
İnsani Yardım İnisiyatifi Dijital Okul, pandemi dönemi ya da pandemi öncesi dönemde geri kalanlara eğitim sağlama çabalarının bir parçası olarak Şeyh Muhammed bin Raşid El Mektum tarafından hayata geçirildi. Proje bu insanlara dijital araçları kullanarak okula gitme imkanı sağlıyor.
We have the technology today, and we've seen through the pandemic that we were able to migrate conventional education into digital education in most countries.
Bugün teknoloji var ve pandemi döneminde çoğu ülkede geleneksel eğitimi dijitale çevirebileceğimizi gördük.
But the question that most people did not ask is what happens to the refugees who never actually did have conventional educational means, or those who are displaced, or those who are in rural areas where it can be very difficult for them to provide education.
Ancak insanların sormadığı bir soru var. Geleneksel eğitim imkanlarına sahip olmayan mültecilere ya da yerinden edilmiş insanlara veya erişim sağlamanın zor olduğu kırsal bölgelerde yaşayanlara ne olacak?
We've actually learned a lot.
Gerçekten çok şey öğrendik.
So we've realized that in certain places, it's actually much easier to provide digital education through TV channels to mass upskill people in their literacy, first and foremost, and then get them to be able to use these devices and actually migrate into a digital school.
Bazı bölgelerde özellikle okuryazarlıkta kitlesel beceri kazandırmak için dijital eğitimi televizyon kanalları yoluyla vermenin, daha sonra onları bu cihazları kullanılabilir hale getirmenin ve dijital okullara girmelerini sağlamanın daha kolay olduğunu fark ettik.
Dijital okulun pilot aşaması 2020'de başladı. Resmi olarak ilk aşaması ise bu yıl Mısır, Ürdün, Irak, Moritanya ve Kolombiya olmak üzere 5 ülkede başlatıldı. Dijital okula 20 binden fazla öğrencinin kayıt olması bekleniyor. Ayrıca ilk yılda 500 öğretmen eğitilecek. Önümüzdeki 5 yıl içinde ise 1 milyon öğrenciye ulaşılması öngörülüyor.
We start coordination definitely by coordinating with the local authorities, with the governments of each country, identifying these locations, identifying the students, starting the logistical assessment of each site, its readiness for to be a digital school site.
Koordinasyona kesinlikle lokasyonları ve öğrencileri tanımlayarak, her bölgenin lojistik değerlendirmesini başlatarak, okul alanına eklenmeye hazır olmasını sağlayarak, her ülkedeki yerel yetkililerle, hükümetlerle koordinasyon kurarak başlayacağız.
We start with training the teachers and facilitators there, building awareness around the learning management system and the new norm of education that is happening there.
Öğretmenleri ve yöneticileri eğiterek, öğretim yönetim sistemleri ve burada kullanılan yeni eğitim normları hakkında farkındalık oluşturarak başlayacağız.
And so far, the results are really promising.
Şimdiye kadar sonuçlar gerçekten umut verici. Öğrenciler büyük bir katılım gösteriyor.
We have huge engagement from the students.
Öğretmenler oldukça teşvik ediliyor ve profesyonel gelişim programlarına aktif bir şekilde kaydoluyorlar.
Teachers are very encouraged and enrolling actively into the professional development programs.
Hükümetlerle yapılan anlaşmalar, bağlantı ve ücretsiz internet erişimi gibi imkanlarla çeşitli zorlukların üstesinden gelmeye yardımcı oldu.
According to the latest UNHCR figures that were released last year, there were an estimated 84 million forcibly displaced people around the world, while 26.6 million were refugees, and half of that number were under the age of 18.
Son Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği verilerine göre dünya genelinde zorla yerinden edilmiş 84 milyon insan ve 26,6 milyon mülteci var. Bu görülen en büyük sayı. Ve bu insanların neredeyse yarısı 18 yaş altında.
Ukrayna'daki durum da eklenince küresel mülteci nüfusu 30 milyonu geçiyor. Dijital okul her ülkenin ihtiyaçlarına ve ulusal müfredatına uygun hale getiriliyor. Öğretmen ya da yardımcıların rehberliğinde dijital eğitim materyali yükleniyor ve öğrenim kendi kendine ilerliyor.
It gives them essential knowledge and skills for their immediate and longer term future.
Bu onlara yakın ve uzun vadeli gelecekleri için temel bilgi ve becerileri kazandırıyor.
It keeps them within the education system.
Onları eğitim sistemi içinde tutuyor.
Our digital school students will feel a sense of belonging to a wider community, and they'll understand that the wider world community actually cares about them.
Dijital becerileriyle öğrenciler daha geniş bir topluluğa aidiyet hissedecek ve dünyanın aslında onları önemsediğini fark edecek. Suriyeli mülteciler için Emirlik Ürdün mülteci kampı pilot aşamanın bir parçasıydı. 2 yıl önce ilk başladığında 60 öğrencisi vardı. Bugünse 750'den fazla kayıtlı öğrenci var.
أعطتني روح المسؤولية والمبادرة.
Bana sorumluluk ve inisiyatif ruhu kazandırdı.
طبعا ساعدتني كمان بالسعي الدائم لتطوير والبحث عن كل ما هو جديد ومفيد من وسائل تعليمية أستخدمها في المقررات التعليمية.
Tabii ki mutluluğumuz, öğretirken kullandığımız eğitici materyallerin yeni ve kullanışlı olması için yapılan araştırma ve geliştirmeye bağlı.
وللطالب إنه بتساعده بالتطوير
Öğrencilere gelince bu araçlar bir aşamadan diğerine geçişlerinde çalışmalarına yardımcı oluyor ve onları güçlendiriyor.
بالدراسة، في انتقال من مرحلة لمرحلة متابعة معاهم. عدا هيك إنه في شهادات مقدمة من المدرسة الرقمية معترفة عالميا، بتأهله مثلا يدخل
Ayrıca dijital okul tarafından verilen ve dünyaca tanınan sertifikalar da var. Bu sertifikalar öğrencilere gelecekte üniversitelere veya kolejlere girmek için nitelik kazandırıyor.
لجامعات أو كليات مستقبلا.
Eğitim ve öğretime erişim hayat kurtarabilir. Bu alanda bir ilk olan Dijital Okul inisiyatifi ve potansiyel sonuçları, bu çocukların geleceğine ve ait oldukları toplumun gelişimine dair büyük bir umut kazandırdı.